Herkese merhaba arkadaşlar. Gene de abim videomu bozdu. Abime bakın nasıl. Abim ne yapıyor? Neyse suyum içinde.
Biraz daha sıçmaya gidelim bence.
<laughs> Abi sıçma diyorsun sen ya.
Ne? Ben benim gözüm soçacak.
Arkadaşlar suyu sevmiştim de annem bana su getirmiş. Annemin asık vakti şey ya.
İçinden bok çıktı.
Saati olsun göstereyim.
İçinden bok çıktı.
Kedi biraz uyuyor bakın. Evet. Kedi. Ay. Ay yapını göstereyim şöyle uzat. <laughs> Telefon küçük olduğu için gözükmüyor.
Miyo'dan Allah.
Neyse. Biraz kedi uyudu da kedi. Kedi.
Kedi kalk.
Ya çekiyor abi, götünü çekiyor. E videomu gene bozuyorsun ama.
Ya olmaz mı?
Yoksa. Ya bir oraya bir yak.
Kedi ya.
Bir oraya bu tarafa bir yak. Ay şey, bu tarafa bir yak.
Ay.
Ay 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 ay. Şu kediye bakın. Kedi. Biz ne oyun oynayalım acaba kedicik?
Şey, ee, biz geldi şey çekin. Hani vardı ya bir tane oyun evcilik. Hani yok boşluk evcilik oyunu çekin.
Yok biz oyna başka challenge yapacağım bir tane.
Yok boşta evcilik oyunu çekin ki böyle hayvanlara parayla alayım da kışkışınlar.
Ya ne yapıyorsun? Ha, başka challenge yapacağız. Challenge yapacağız bir tane.
Hayır çalış çalış yapmayacağız.
Ya neyse ya.
Bir,
Of.
bir ama yok boşta bir tane hayvan.
<laughs>